Merhaba arkadaşlar, merhaba merhaba. Bugün sizlerle birlikte Bottle Flip 3D'nin belki de 5. bölümünü çekiyoruz. Hadi başlayalım. Şu anda arkadaşlar beni göremiyor olabilirsiniz. Ama ben aslında sağ alt köşedeyim denilebilir size göre. Beni oradan görebilirsiniz. Birazcık ilerledim bölümde. Sesim de iyi geliyor şu an arkadaşlar. Fark etmişsinizdir. Aslında emin değilim yine de. <laughs> Kulaklık kopuyor falan arada. Ayrıca ben bölümü geçeceğim. Birazdan az kaldı. Hop. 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 Uzun süredir çekmiyoruz arkadaşlar bu arada. O yüzden bir çekeyim dedim. Özlemişsinizdir. Yani umarım. Gerçi ben özlemediyseniz bile çekeceğim orası kesin. <laughs> Niye? Hayır dur. <laughs> Ölüyordum az kalsın. <clears throat> Hadi. Yes. Hop. Arkadaşlar geçiyorum. Evet, geri geldik. Hemen şöyle geçiyoruz. <clears throat> Var ya, videodayken bütün bölümleri tekte geçmek zorundayım. Neden mi? Çünkü reklam veriyor no thanks deyince. Her şekilde reklam izlemek zorundayım. Ve videoda reklam mı izlenir? Ya da yani reklam varken kesmek falan öyle sıkıcı. Ölüyordum bak. Bak ölüyordum, kesmeye başlayacaktım. Ama neyse ki son anda yeteneklerim çalıştı. Ayrıca bu şeye benim aslında ihtiyacım yok ama kullanacağım. Çünkü canım istiyor. Hop hop hop. Ben az önce burada bir yerde ölmüştüm sanırsam. Biraz ilerliyorduk. Şöyle şöyle. Hayır hayır. Kesiyorum hemen <laughs> geliyorum. Şöyle kolay bir yer için bu kadar emek. He. Hu. Ha. Ne diyorum ben ya? Garip sesler falan çıkarıyorum. Bu arada arkada da babam konuştuğu için Zafer amcamla daha doğrusu. Onun sesi de gelmesin diye birazcık yüksek sesle konuşuyorum.
Ki benim sesim duyulsun yani. Hop hop. Ben de diyorum şey mi? Hayır. <laughs> Tamam, bu bölümü geçip geliyorum artık, yeter yani, değil mi? Arkadaşlar, bölümü geçtim sonunda, o kadar uzun sürdü ki. Öyle böyle değil ya. Çok zordu, çok. Ben şu şanslı uğurlu şeyimi alayım da, şişemi alayım da bari. Oh. Videonun 3 dakikası boyunca zaten aynı bölümü geçmeye çalıştık. Bu bölümleri hızlı geçeyim. Ayrıca ben bu oyunu bitireceğim artık. Yani kafaya taktım. Bu oyunu bugün bitireceğim. Çünkü sonunu çok merak ediyorum gerçekten. Değiştirdiler mi acaba? Var ya, ben oyunun sonuna bu şeyle giderim ha. O kadar şanslı ki bu şişe. Sizin şanslı şişeniz başka bir şey olabilir ama. Da benimki bu her şekilde. Daha önce kuzenimle oynuyorduk. Onda da vardı. Ondan görmüştüm bu şeyi. Çok güzeldi. Çok sevmiştim böyle görüntüsünü. Yanarlı dönerli ya. Hehe. Hehehe. Bu arada ben buraya geçiyorum. Neyse işte böyle çıkartmaya karar verdim. Böyle denedim denedim. Böyle çıkmıyor. Neden bunlar çıkıyor? <laughs> Neden bu çıkmıyor? <laughs> Olurum böyle her seferinde. Sonra bir gün denenen böyle deniyorum, tamam mı? Hadi hadi ve geçtim böyle. Sonra yine 1200 gemim olmuş oluyor. Açıyorum böyle ve ne? Ne oldu? Bir de göreyim. İşte o çıka gelmiş. Ve oynadım oynadım öyle. Hiç şey yapmıyorum öyle. Hiçbir hatam yok ya. Mükemmelim ben bununla.
Öyle böyle değilsin dostum. Ama bir tane saç kurutma makinesi var. Onu çok merak ediyorum. Çekiç falan var. Yeni şeyler eklenmiş. Oyunu oynamayalı uzun zaman oldu. Tabii bir güncelleme yapmışlar. Hem de sağlam güncelleme yapmışlar. Bölüm güncellemesi de yaptılarsa süper. Zaten oyuna asıl yapılacak güncellemenin aslında yani bölüm olması gerekiyor. Tabii ki çok bölüm var da az bölüm var demiyorum. <laughs> Ben bu oyunun 302. stage'ine zaten 2-3 yılda falan geldim yani. Az olduğunu falan söylemiyorum. Ama yani artık bir güncelleme yapsınlar. Kes. Orada ölünür mü? Kendine gel. Şimdi ultra mükemmel efsanevi oyuncu moduna. Ya. Ha, bu arada arkadaşlar yarın da videosunu atacağım. Yarın da mavi anahtar görevini geçeceğim. Onu atacağım. Hop. Hello Neighbor'da yani. Ondan sonra da oyunu bitireceğiz. Yani son bölümü. Hayır! Ha, ha, ölüyordum. Bu arada arkadaşlar uzun süredir video atmıyorum. Hemen sebebini de söyleyeyim artık. Şeyden atmıyordum. Gerçekten mi? Bir dakika. Neyse işte hastaydım. Zaten aslında daha yeni hastalıktan çıktım. Daha bugün kendimi artık tam düzelmiş hissediyorum. Dün aslında iyileşmiştim yine. Ama bugün tam iyiyim. Hayır. Ha, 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 ha. O nasıl bağırmaydı ya? O yüzden zaten bugün video atabilirim. Yarın iyi olurum %100. Artık ateşim bitti çünkü. Ayrıca arkadaşlar bundan sonra böyle telefon videolarında da kulaklık takacağım. Sesim az geliyormuş, hem de çok az geliyormuş. Bir şey fark ettim yalnız. O da sizin koca yürekli olduğunuzu fark ettirdi bana. Bakın telefonumdaki oyunlar videosunu biliyorsunuz. Kanalın tanıtım videosu yapmıştım sanırsam. Neyse o video böyle bir yüzlerde mi ne izlenmiş şimdi. Onu biliyoruz.
Hem de 3 ayda 100 izlenmeyi almıştı zaten. Onun için ilk önce teşekkür ederim. İkinci olarak da şunu fark ettim. <gasps> Sesim aslında videoda duyulmuyor doğru düzgün. Ama herkes izlemiş yani. Artık sesini nasıl açtıysanız <laughs> bilmiyorum. Gerçi sizin telefonlarınız falan yenidir. Ben şey yapıyorum. Şey kullanıyorum. Yeni almıyorum. <laughs> Neden diyeceksiniz? Ben öyleyimdir. Şaka, zaten alacağım. Para biriktiriyorum sadece. Hatta herkes gibi iPhone kullanmayı düşünüyorum. Ki öyle de yapacağım. <laughs> Zaten direkt kararımı verdim yani. Hiç beni vazgeçiremezsiniz. Kasarım paramı, alırım telefonumu. Neden ben böyle bir konuya girmişim? Hayır! Neyse, çok sinirim bozulmaya başladı bu. O yüzden videoyu bitirelim hadi. Ay benim de her yerim sıcaklamış ya. Neden böyle bir şey olmuş onu da bilmiyorum. Bir şey deneyeceğim. Hey dostum, facecam. Acaba bu... Ha. <laughs> Arkadaşlar işte bugünkü video bu kadardı. Videoyu umarım beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu arada ekranı büyük yaptım. Oraya bakın. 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 Bu arada şu anda kendime doğru baktığım için aşağıya doğru bakıyormuş gibi görünüyorum. Ama aslında aşağı bakmıyorum arkadaşlar. Şu an kendime bakıyorum. Kadrajda ben varım. Hop böyle baktığımda size bakıyor gibi görünüyorum. Ama o sırada da oyuna bakmış oluyorum. Buraya bakınca kendime bakıyorum ama ekranda... Neyse, boş verin. <laughs> Artık yeter değil mi bu kadar? <laughs> Can sıkıcı bir şey. Bugünkü video bu kadardı. Videoyu umarım beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bitiriş yap. Bitiriş yapamıyorum. Görüşürüz.